Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sol bek transferi için sürpriz bir isim gündeme geldi. İtalyan basınından ikinci Mattino'nun haberine göre Sarı Kırmızılılar Napoli'de forma giyen Portekizli sol bek Mario Rui ile ilgilenmeye başladı. Haberde 33 yaşındaki oyuncunun geleceğinin kısa süre içinde belli olacağı ve Napoli'nin oyuncunun yüksek maaşı sebebiyle kiralık da olsa bir anlaşmaya sıcak baktığı iddia edildi. Öte yandan haberde Real Valladolid'in de Rui ile ilgilendiğini ancak oyuncunun İspanyol ekibine gitmeye sıcak bakmadığı ifade edildi. Geçtiğimiz sezon Napoli formasıyla 28 resmi maça çıkan Mario Rui bu maçlarda 2 asistlik performans gösterdi. Sizce Mario Rui Galatasaray'a gelir mi? Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenebilirsiniz.